Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün on Mart iki bin yirmi üç Cuma, hukuk tarihi dersi için bir aradayız. Ee, o yüzden şimdi gene e, sınıfta canlı yayın açmadım. Çünkü orada bağlantı biraz kötü. Burada ofisimde daha iyi olduğu için burada açtım şimdi canlı yayını. Hani özet geçmek gerekirse geçen hafta kısaca ben e, Ankara'da T B M M ilk kurulduğu esnada kürsü üzerinde ne yazmaktaydı ve neden yazmaktaydı bu yazılı olan şey, onun üzerine konuşmuştuk. Yani Şura suresi emrahum şura beynehum, yani onlar ki işleri aralarında danışarak yaparlar ayeti vardı. Neden bu yazmaktaydı meselesi üzerine tartışmıştık. Burada aslına bakıyorsanız e, meşruti monarşi ile beraber başlayan bir süreç var. Yani bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası ile beraber mutlak monarşi son bulur. Artık sultanın yanında bir de bir parlamento, bir meclis vardır. Ve bu parlamento e, meclisin e, elde ettiği güç ve yetki aslında mutlak monarşi, meşruti monarşiye geçişle beraber sultandan alınmıştır. Dolayısıyla sultanın yetkisi azalmış ve ortaya çıkan bu yeni müessesenin bu yetkisi, bu gücü oradan gelmiştir. Dolayısıyla bu meşruti monarşi dönemindeki ilk sultanın bu meclise bazı problemleri olacaktır. Sultan ikinci. Abdülhamit. Nitekim kısa bir süre sonra söz konusu meclisi tatil edecek ve bir daha o meclisi toplamayacaktır. Bu nedenle de onun dönemi için istibdat dönemi denilir. Daha sonra ikinci meşrutiyetle beraber bu meclis tekrar açılacaktır. Ve işte bu meclis içerisindeki söylemlerden biridir bu. Ee, bu ayeti kerimeye yapılan gönderme buna dayanır. Ve emrehum şura beynehum. Onlar ki işlerini danışarak yaparlar. Çünkü halifelik dediğimiz müessese sadece dünyevi bir otoritedir. Alelade bir dünyevi makamdır. Dünyevi bir ofistir. Dolayısıyla bunun e, <clears throat> uhrevi bir tarafı, dini bir tarafı yoktur ve bir icma ile oluşturulmuş kurumdur. Meclis dediğimiz o gün için, o esnada icma-i ümmet olarak anılmaktaydı. Dolayısıyla meşruiyet zemini bu ayet olarak gösterilmekteydi. Yani adeta İslami olan, doğru olan, hukuki olan, demokratik olandır denilmekteydi bu ayete gönderme yapılarak. Öbür taraftan da sultanın otoritesi buna karşı kendi meşruiyet zeminini nasıl oluşturmaktaydı? Kendisini Allah'ın yeryüzündeki gölgesi olarak lanse etmekteydi halife. Oysa ki İslam toplumu içerisinde orijinalde egaliteryen bir toplum olduğu, bir ruhban zümre olmadığı, kullar arası bir hiyerarşik farklılaşma olmadığı için hiç kimse kullar arasında böyle yükselemeyeceği için bir kimsenin kendisini Allah'ın yeryüzündeki gölgesi olarak adlandırması bu İslami söylem açısından çok da doğru gelmez kulağa. Nitekim Bunu ben bazen işte bu Selatin camilerdeki e, sultan mahfillerinden örnek verirdim. Hani camiye gelen cemaat hep beraber saf tutar, hep beraber namaz kılar. Olması gereken odur. Orada evvelden atanmış bir imam olması icap etmez namazı kıldırmak için. Cemaat içinden herhangi birisi namaz kıldırabilmektedir. Hani bu ruhban sınıfı olmadığının bir göstergesi bize. Fakat zamanla artık ne oluyor? Bu sultanlar, halifeler kendileri artık geri kalan cemaatle birlikte saf tutmamaya başlıyorlar. Ve onlar için bu camiler içerisinde mahfil dediğimiz ayrı bölmeler inşa ediliyor. Adeta bir altın kafes içerisinde bütün cemaatten ayrı namaz kılıyor sultanlar, halifeler. Dolayısıyla burada bir katmanlaşma, bir ayrışma görüyoruz. Ee, <clears throat> pardon. Hani dolayısıyla ikinci. Abdülhamit ve parlamento arasındaki çekişmelerde meclis saflarında bulunan kimseler kendilerini böyle e, lanse etmiştir. Meclisin meşruiyetini böyle öne sürmüşlerdir. Yani zaten Yaradan'ın emri bu yöndedir. Emrehum şura beynehum veyahut da bir başka ayete göndermeyerek feşaviru fil emr demişlerdir. Sürekli burada şuraya gönderme vardır. Yani beraber karar alma, beraber danışarak iş yapma üzerine, meşveret üzerine göndermeler vardır. İşte dolayısıyla bizim meclisimizde bu evvelden oturmuş bir söylemdi. Yani İstanbul'da Mebusan Meclisi toplanmaktayken zaten o meclis için bir icmai ümmettir denmiştir önceden. İşte ne zaman İstanbul işgal edilir ve bu işgal esnasında mebuslardan bir kısmı Anadolu'ya kaçacaktır. Bir kısmı yargılanıp tutuklanacaktır. Malta'ya götürülecektir. İşte kaçanlar ve daha sonra aynı zamanda Anadolu içerisinden seçilmiş olan delegelerle beraber Ankara'da bir meclis toplanacaktır. Ve bu toplanan meclis zaten İstanbul'daki meclisin devamı olduğunu göstermek için ne yapar? Öncelikli olarak ilk görüşülen yasa neydi bu mecliste hatırlıyorsanız? Ağnam vergisi, yani küçükbaş hayvandan alınan vergi. Çünkü İstanbul'daki meclisin son oturumunda görüşülmekte olan son kanun o idi. Dolayısıyla Ankara'daki meclis zaten İstanbul'daki meclisin devamı olduğunu göstermektedir. İstanbul'daki meclis olduğunu, aynı meclis olduğunu göstermektedir. O kürsü üzerine asılan levha da biraz da bununla alakalıdır aslında bakıyorsanız. Meclisin ne kadar meşru bir makam olduğunu göstermek için vardır. Ve bu esnada zaten yine sultan ve meclis arasında bir uzlaşmazlık söz konusudur. Hatta biliyorsunuz <clears throat> Ankara'da toplananlar e, merkez tarafından, İstanbul hükümeti tarafından ne olarak ilan ediliyorlardı? Hain ilan ediliyorlardı. Adeta bir iç savaş söz konusu. Dolayısıyla bu Ankara'da, Ankara merkezli bir Kuvayi Milliye Hareketi var. Bunun dışında bir de bir İstanbul merkezli sultanın e, <clears throat> bir hükümeti var. Bu iki taraf arasında bir çekişme var ve dolayısıyla yine bu ayete gönderme yaparak aslında meclisin halifeden daha mühim olduğu, daha üstün olduğu, esas olanın meclisin aldığı kararlar olmasına yönelik bir ilandır, bir söylemdir bu. Dolayısıyla önceden beri zaten dile getirilen bir ifadeydi. Dolayısıyla o meclis ilk toplandığında o levhanın, yani emrahum şura beynehum levhasının meclis kürsüsüne asılmış olmasının sebebi budur. Zaten ben dersin temel teması sürekli olarak neydi diyorum hatırlıyorsanız. İşte demokratik, sosyal, laik hukuk devleti nasıl olunur? Esasına bakıyorsanız bu e, <clears throat> soruda, yani meclis kürsüsü üzerine ne yazmaktaydı, neden yazmaktaydı sorusunu biraz da bu demokratik söylem üzerine, demokratik devlet söylemi üzerine göndermeler yapabilmek için, size pas vermek için bu soruyu soruyorum. Şimdi az evvel sınıfta yaptığım derste de öğrenci arkadaşlara, sınıfa gelen arkadaşlara birer kağıt dağıttım ve bir soru yönelttim. Bu soruyu cevaplarken kağıda isim yazmamalarını istedim. Yani isimsiz bir sınav yaptım. Sonra ardından topladığım sınav kağıtlarını tekrar sınıftaki arkadaşlara geri dağıttım. Fakat bu sefer herkes başkasının kağıdını almış oldu. Herkesin elinde bir başka öğrencinin kağıdı vardı. Ama kağıdın kimin tarafından yazıldığı bilinmemekteydi. Bu sefer kağıdı alan arkadaşlardan ilgili kağıtları okuyup değerlendirmelerini ve yüz üzerinden not vermelerini, not veren arkadaşların verdikleri notun yanına kendi isimlerini yazmalarını istedim. Dolayısıyla bu kağıtlarda sınavı olan değil, sınavı değerlendirenin kim olduğunu bilmekteydik. Ve netice itibariyle yapılan sınavdan sonra da bu değerlendirmelerin ne şekilde olduğunu gözlemledik. Herkesten elindeki kağıtları okumasını ve neden o notu verdiğini açıklamasını istedim ben. Bu sizin için de güzel bir pratik olabilir. Bulunduğunuz yerde şu an bana eğer sınıfta katılamıyorsanız, eğer birkaç arkadaş beraber bulunabiliyorsanız kendinizce kendi aranızda böyle sınavlar yapıp birbirinizi değerlendirirseniz güzel pratikler olacaktır bu. Ben bununla da aynı zamanda bir kağıt nasıl okunur, nasıl değerlendirilir, ne şekilde not verilir bunları anlatmaya da çalışıyordum. Hani biraz da burada hocanın gözünden de bakınız dedim. Ki o gözle bakarsanız, aslında bakıyorsanız daha başarılı sınav kağıtları verirsiniz. Yani burada önemli olan ayrıca özellikle neydi? Kendinizi yazılı olarak iyi, güzel, doğru ifade edebilmek. O kağıtlar okunurken <clears throat> bunlara da dikkat çektim ben. Yani düzgün okunmasını istedim ben bu kağıtların. Dikkatli bir şekilde değerlendirdik. Sınıfta bulunan arkadaşlar da aşağı yukarı nasıl bir sınav yapılması gerektiğini görmüş oldular. Bu sınavda yapmış olduğum o sınavda da ben işte bir önceki hafta anlattığım bu, bu meseleyi sormuştum. Yani dedim ki meclis ilk toplandığında kürsü üzerinde ne yazmaktadır, neden yazmaktadır? Bunu cevaplandırınız, bunu açıklayınız demiştim. Buna yönelik kısa bir sınav yaptık. Ardından bu sınavın değerlendirmesini yaptık. Bu haftada dersimizi böylece geçirmiş olduk. Hatırlıyorsanız ben değişikliği yapıp bu sefer tersten, yani sondan başa doğru gitmeye çalışıyordum.
Ve burada benim bir temel metodolojik yöntemim vardı. Altyapı, üst yapı ilişkileri arasında bir değerlendirmeye gidiyordum. Üretim <clears throat> ilişkileri, üretici güçler bağlamında bazı değerlendirmeler yapıyorduk. Yani üst yapı kurumları dediğimiz din, hukuk, kültür, altyapı kurumları dediğimizde iktisat, ekonomi ve buna dair olan her şeydi. Bunlar arasında karşılıklı diyalektik bir ilişki vardı. Birbirlerini karşılıklı olarak bunlar etkilemekteydi. Sonra bu metodoloji çerçevesinde işte kimi hukuki müesseselerin, kurumların hangi iktisadi yapılanmalar neticesinde ortaya çıkmış olduğu veyahut da hangi hukuki kurumların hangi iktisadi dönüşümlere yol açmış olduğunu gözlemliyorduk. Söz gelimi burada da yine e, kısaca bir memlekette otokrasi ve demokrasi nasıl oluşmakta, nasıl yeşermektedir meseleleri üzerine tartışıyorken gene bu iktisadi yapılanma bağlamında değerlendirmeler yapıyorduk. Benim genelde verdiğim örnek Antik Atina ve Mısır'dır. Yani Atina nasıl demokrasi olmuştur, Mısır nasıl otokrasi olmuştur karşılaştırması yapıyorken bir tarafta nasıl bir tüccar zümrenin olduğu, bir serbest piyasa ekonomisi olduğu, servetin biraz daha yayılmış olduğu. Tabii ki de şimdi kimdir bunu eleştirecektir. Bu kölelerin bulunduğu bir toplum değil midir? Aslında burada bu ticaretle uğraşanlar, bu sermayenin yayılmış olduğu zümre o toplumsal bütünselliğin içerisinde popülasyonun küçük bir kısmına denk gelmemekte midir? Evet doğru, kabul ediyorum bunu. Ama bir örnek vermek için diyorum. Çünkü bunun karşısındaki Mısır örneğinde Firavun'un yükselişinde nasıl bütün topraklara, yani üretim araçlarına burada Firavun'un hakim olduğu, dolayısıyla <clears throat> adeta bir yeryüzü tanrısı haline geldiği ve orada herhangi bir demokratik katılım mekanizmasını görmediğimizi göreceğiz, değil mi? Netice itibariyle bunu güncele de getirebiliriz. Söz gelimi bugün Belçika'da, Hollanda'da neden bir demokratik rejim varken söz gelimi Belarus'ta neden otokratik bir rejim var veya Kuzey Kore'de neden otokratik bir rejim var? Bunu ortaya koymaktaydı aslında bakıyorsanız. Tabii buna çeşitli eleştiriler gene bazı başka yerlerden gelebilecektir. Örneğin söz gelimi Suudi Arabistan'da <clears throat> bir serbest piyasa ekonomisi yok mudur ki? Neden Suudi Arabistan'da demokrasi yeşermemektedir diyecekti arkadaşlar. Belki de böyle bir soru yöneltebilirsiniz. Evet, orada bir serbest piyasa ekonomisinden bahsedebiliriz belki, tam olarak olmasa da. Ama burada netice itibariyle merkezi otorite, yani hakim aile, Suudi Arabistan bu iktisadi kaynaklara ne kadar hakim olduğu ve iktisadi yapılanmada ne kadar fazla söz sahibi olduğunu da unutmamak gerekiyor. Yani tam manasıyla gerçekten bir serbest piyasa ekonomisinden bahsedebiliyor muyuz? Yani iktisadi özgürlükler ne derece, ne derecededir? Mülkiyet hakları ne şekilde güvence altındadır? Ne kadar korunmaktadır? Hani dolayısıyla burada biz günümüz e, devletleri açısından karşılaştırma yapıyorken hani Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Anayasası'nda ortaya konmuş olan laik, demokratik, sosyal hukuk devleti üzerinden gidiyoruz demiştik. Çünkü ilk dersimizde, daha dönemin başındaki derste devlet nasıl sönümlenir, devlet nasıl yok olur diye bir zihin jimnastiği yapmıştık. Çünkü insanlığın başlangıcında devlet yoktu. Nihayetinde de olmayabilir. Buna nasıl ulaşırız demiştik. Nikolay Kardaşev'in ölçeğinden bahsettik. Bu <clears throat> enerji ve kaynaklar meselesinden bahsetmiştik. Ee, bazı örnekler üzerinde durmuştuk. Hatırlıyorsanız o ders videolarına tekrar bakabilirsiniz. Ama günümüzde böyle bir e, teknik üretici güç elimizde bulunmadığı için, böyle bir teknik imkanımız olmadığı için netice itibariyle devlet henüz sönümlenemez. Dolayısıyla biz devlete mahkumuz. Bir devlet olmak zorunda. Peki bu devletin makbulü, iyisi, güzeli nedir? Laik, demokratik, sosyal hukuk devleti. İşte Türkiye Cumhuriyeti gibi, işte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gibi olan devlettir. Dolayısıyla o nasıl olmaktadır? Onu anlatmak için bunun eski örnekleriyle bazı karşılaştırmalar yapıyorum. İşte demokrasi nasıl ortaya çıkıp yeşerir, bunun örneklerini vermeye çalışıyorum. Bunun için bazı iktisadi temeller de vardır. <clears throat> Şimdi e, kısaca özetleşmeye çalışacağım. Şevket Pamuk Hoca'nın e, Osmanlı İktisat Tarihi üzerine bir çalışması vardı. Orada <clears throat> mesela söz gelimi Akçe ve Düka arasındaki kur dengesinden bahsediyor. Orada bazı e, tablolar karşınıza çıkacak eğer kitabı bulursanız bir yerden. E, söz gelimi bin beş yüzlerde bir düka elli altmış akçeye yaklaşık tekabül ediyorken bu bin yedi yüzlere geldiğimizde yüz yirmi akçeye çıkmış. Yani inanılmaz bir fark var. <clears throat> İnanılmaz bir yükseliş var dükada, akçede düşüş var veyahut da. Bu nasıl oluyor? Bunun hukuki, sosyal, siyasi yapılanmaya etkisi nedir? Nasıl dönüştürmektedir? Şimdi çünkü bu karşılaştırmaları ben yapıyorken mesela söz gelimi Roma'da önceden bir altın para Aureus vardı. Üçüncü yüzyıl kriziyle beraber o son bulmuştur. Tedavülden kalkmıştır. Daha sonra Diokletianus devriyle beraber yaklaşık Solidus diye yeni bir altın para karşımıza çıkacak. Batı'da da Roma'nın çöküşüyle beraber artık bir daha Batı'da, Avrupa'da altın sikke basan birisini görmüyoruz. Ne zamana kadar? bin iki yüz ellilere kadar, Floransa'ya kadar. Floransa nihayet Flori diye bir altın para basmaya başlıyor. O zamana kadar Batı'da bir altın para görülmez. Fakat Doğu'da altın dinar basılmaktadır. Halife Mervan döneminden beri. Yani yaklaşık sekizinci yüzyıldan itibaren. Yani sekizinci yüzyılla on ikinci yüzyıl arası demek ki Doğu'da bir yükseliş var iktisadi açıdan. Ondan sonra da Batı'da bir iktisadi yükseliş var. Şimdi bu aynı zamanda İslam hukuku bağlamında değerlendirme yapıyorken bize neyi hatırlatıyor? İçtihat kapısının kapandığı zamanlara denk geliyor. Yani iktisadi, siyasi, <clears throat> hukuki açıdan baktığımızda bazı örtüşmeler var burada. Bazı iz düşümleri var bunların birbiriyle. Beraber ilerlemektedir burada bazı şeyler.
Daha önceden bazı ders videolarımızda da vardı. İçtihat kapısı neden, nasıl kapanmıştır? Fetva makamı nasıl ortaya çıkmıştır? Selçukluların medresesi açısından değerlendiriniz diye bazı sorularım vardı hatırlıyorsanız. O sorularda bazı arkadaşlar Selçuklulara hiç gönderme yapmıyorlar. Aslına bakıyorsanız orada bir eksik var. Bir hata var bence. Ee, <clears throat> şimdi çok uzatmak istemiyorum çünkü buradan hemen sonra bir derse daha yetişmem gerekiyor. Bugün peş peşe biraz derslerim var. İnternet daha iyi çektiği için ben buraya geldim. Oturumu burada yapmak istedim. <clears throat> Dolayısıyla o zaman tekrar e, sınıfta yapmış olduğumu kısaca size özetlemeye çalıştım. Yani nedir? Ee, Ankara'da meclis ilk toplandığında kürsü üzerinde ne, neden yazmaktaydı? Bunun neticeleri nedir? <clears throat> Osmanlılar'da söz gelimi ilk altın para ne zaman basılmıştı? Bakın bunun da şeyi var, önemi var aslında bakıyorsunuz. Yani Avrupa'da bin iki yüz ellilerden itibaren bir yükseliş var. Flori basılıyor. <clears throat> Emeviler'de yedi yüz ellilerden beri bir altın dinar vardı. Osmanlılar'da ne zamandan beri bir altın para var? Fatih devrinden beri yaklaşık bin dört yüz yetmişlerden itibaren Sultani diye bir altın sikke ile karşılaşıyoruz. Bu daha sonra ilerleyen dönemlerde e, altın liraya dönecektir ama yani bir altın para da bin dört yüz yetmişlerden beri var. Fatih dönemi o açıdan önemli. Yani merkezi otoritenin inanılmaz derecede güçlendiği tam bir mutlak monarşiyle karşılaştığımız bir dönem. Onun içinde sürekli üzerinde durduğumuz neydi? Fatih Kanunnamesi'ydi. Kanunname-i Ali Osman'dı. Adeta bir anayasal belgeydi o. Devletin teşkilatlanmasını ortaya koyuyordu bize. Yani hangi müesseseler, hangi kurumlar, hangi yetkilere sahiptir, nedir bu kurumların görevleri, ne şekilde teşkilatlanmaktadır bu devlet yapılanması, onu ortaya koyuyordu. O açıdan bir anayasal belge gibidir ben diyordum. Ve bu anayasal belge gibi diyebileceğimiz Kanunname-i Ali Osman'ın uygulanışı ne zaman yaklaşık olarak son buluyor diyecek olursak bu da Tanzimat dönemine ekliyor. İşte tersten gidiyorum ya bu sefer Fatih'ten Tanzimat'a değil de Tanzimat'tan Fatih'e dönmeye çalışıyorum. Tanzimat'la beraber. <clears throat> Peki Tanzimat fermanı ve bu Tanzimat reformasyonu nasıl ortaya çıkıyor, nasıl oluyor diyecek olursak işte nasıl bu bin dört yüzlerden <clears throat> bin yedi yüzlere giden süreçte akça karşısında düka sürekli değer kazanmaktadır, akça değer kaybetmektedir. Burada iktisadi bir problem var, gerileme var söz konusu. Bu fark ediliyor. Tekrar biz atılım yapalım, ilerleyelim. Kimi yakalayacağız? Batı'yı yakalayacağız. Tanzimat reformlarıyla beraber söz gelimi ne yapılıyor bu ilerlemede? Kim örnek alınıyor? Batı örnek alınıyor. Niye örnek alınıyor? Nasıl örnek alınıyor? Mesela söz gelimi bir ticaret kanunu alınacaktır Fransa'dan. Değil mi? Fransız ticaret kanunu alınacaktır Tanzimat reformasyonu sürecinde. Neden? Çünkü bir icat var, bir yenilik var. Artık tüzel kişiliği olan şirketler söz konusu.
Bunu örnek almaya çalışıyoruz. Bir anonim şirket yaratmaya çalışıyoruz, değil mi? İşte dolayısıyla mesela Tanzimat Reformasyonu'yla beraber bir iktibas hareketi var. Ha bu süreç içerisinde kendi orijinal milli diyebileceğimiz kanunlarımız da çıkıyor Osmanlılar'da. Söz gelimi arazi kanunnamesi. Arazi kanunnamesi her ne kadar İslami literatüre, İslam hukuku literatürüne dayanmakta olsa bile metnin inşa sistematiği açısından o da batıdan etkilenmiştir bir açıdan. <clears throat> Tanzimat Reformasyonu sürecinde olmuştur. Burada da netice itibariyle o Fatih devrinden gördüğümüz bu mutlak monarşi sürecinde, yani iktisadi örgütlenmede tımar sistemi ve bu tımar sistemi üzerinde yerleşmiş olan devşirmelerin yerini daha ziyade ne almaya başlıyor? Arazi kanunnamesiyle beraber artık bütün toprakların devlete hakim olması değil de artık özel arazilerin, özel mülklerin olmaya başladı. Kişilerin özel şirketler kurabildiği, dolayısıyla bunların artık serbest piyasada özgür bir ekonomik yapılanmada olması gerektiği böyle bir murad edilen bir yapı var. Bu oluşturulmaya çalışılıyor. O örnek alınıyor. Neden? İşte İngiltere örnek alınıyor. Neden Hollanda örnek alınıyor? Neden Belçika örnek alınıyor? Bu örnekler çerçevesinde bir ilerleme e, programı var, planı var. Dolayısıyla budur hedef bunlar. Ve <clears throat> dolayısıyla Türk hukuk reformasyonunu sadece Cumhuriyet'le değil, Tanzimat'la başlatmak gerekiyor aslında bakıyorsanız. Söz gelimi bugün Türk hukukunu Roma hukuku ekolü içerisinde ele alacaksak bunun ilk başlangıç nüvelerini Tanzimat'a kadar götürebiliriz. Ve bu Tanzimat reformu başladığında zaten daha en başında nasıl bir reform yöntemi uygulayacağız, nasıl bir reform yapacağız dendiğinde gene bir meclis oluştu. Yani cem olmak, bir yerde toplanmak kastediyor. Fakat bu ilk meclis örnekleri günümüz bağlamında meclisler değildir. Yani bu genel halk seçimiyle delegelerin katıldığı bir parlamentodan bahsetmiyoruz da sultanın uzmanlardan oluşturulduğu bir meclisten bahsediyoruz. Meşveretten bahsediyoruz. Belli şuralar oluşmaktadır. Bu şuralar günümüzdeki bazı devlet müesseselerine evrilecektir. Söz gelimi günümüz Yargıtay ve Danıştay'ını bu meşveret geleneğine bağlayabiliriz. Yani o şuralardan bu günümüz Yargıtay'ına, günümüz Danıştay'ına kadar uzanmıştır. Yani bunu bir bütünsellik içerisinde değerlendirmemiz lazım. Hani dolayısıyla benim dersin uzem sayfasına eklemiş olduğum önceki diğer videolara da mutlaka bakınız. Ondan sonra ayrıca Ahmet Mumcu Hoca'nın <clears throat> Türk Hukuk Tarihi ders kitabında Tanzimat sonrası dönemi mutlaka okuyunuz o hukuk reformasyon sürecini ki bu burada konuşmalarımız, buradaki görüşmelerimiz o temel üzerinden yürümesi lazım. Dolayısıyla o ilgili kaynaklara bakın arkadaşlar. Ben burada olabildiğince şimdi bunu kısa tutmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın. Yani sınıfta yapamadığım sınıfın interneti, Wi-Fi bağlantısı iyi olmadığı için önümüzdeki hafta da belki ben gene burada ofiste sizin için bir canlı oturum açıp sizinle burada e, görüşmeye çalışırım. <clears throat> Haftaya görüşelim arkadaşlar tekrar tekrar. Yani dersin uzem sayfasında yüklediklerime bakın. Kusura bakmayın, ben iki saattir konuşuyorum. Buradan çıktığımda başka bir sınıfa gidip daha da konuşmaya devam edeceğim. Biraz yoruldum. Kısa tutuyorum. Görüşmek üzere.